Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kilosu. Sanki donun rengini sorduk. Zeka.
Baba ben gole istiyorum. Kızdı bana.
Kızmadı anneciğim, şaka yapıyor tatlım.
Tamam, kızma.
Seviyorsun sen değil mi Ege'yi?
Sevmiyorum. Aa, ben sevmiyorum.
Are you talent? Are you beautiful? Are you funny? Oh my god, she's perfect. She is a queen.
Beni bir sen anlarsın ölsem, bir sen ağlarsın görsen şu halimi. Gitmezdin kalırdın. Delirdim, her şey anlamsız, ne desem İnanmazsın ne desen, o gül kokan melektin, en güzel yanımdın. Öpesim var gözlerinden, nefesim dar özleminden. İnan yalan değil, ben yolunu
Bakın çok sinirleniyorum. Annem bana boyun posun devrilsin bile diyemedi ya. Boy yok çünkü. Ben hayatım boyunca bu dramla yaşamışım. Gelmişsin bana ne yapıyorsun, ne yazıyorsun?
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken muz tadı gelsin.
Hi. Hi. Good morning.
Otobüste yanıma oturan kadın mesaj atarken eliyle telefonu kapatıyor. Sanki ben çok meraklıyım senin sevgilinle saat 5'te Mecidiyeköy'de buluşmana. Ayrıca 1 2 3 4 diye şifre mi olur?
Ya sen çok tatlısın. Seni yiyeyim ben. Ha.
Saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyan.
Ben biraz yatıram, başım ağrıdı bak. Kardeşim bak biraz, tamam azmayın. Tamam ana, merak etme. Azmayın tamam. Sana resim yapmayı öğrendin mi salak kız? Ben bilirim zaten kel kafalı. Azma anam biraz yatsın. Hı, böyle hı. Hii. Kız. Kız neydi sen? kız Anam gebertir bizi, bırak duvarı taşı cızma bırak.
Sana ne?
Ver onu bana.
Sana ne?
Salak ver.
Vermirəm sana ne?
Kız ver.
Vermirəm.
Kız ver onu bana. Kız neye yalandan ağlıyorsan anam gelecek. Ulan. Kayu ben ne dedim sana? He? Ben sana ne tembihledim, o kızı ağlatma dedim. Senin gibi uşak olmaz olsun, gel kızım. Gel gel kızım.
Ana ben bir şey etmedim. Duvarı
yalan söylüyor ana, kendi cızdı. Akıl olsa kafasında saç olurdu. Kimse bana inanmıyor. Böyle hayat olmaz olsun.
Babanın büyük amcası vardı ya. Ölmüş.
Así que dale.
Anne, melekler uçar mı? Uçar çocuğum. Bizim hizmetçi kız neden uçmuyor anne? Bizim hizmetçi niye uçsun oğlum? Babam ona hep meleğim diyor da.
Bir daha kesinlikle küfür etmeyeceksin.
Orospu. Annen sana küfür etme dedi. Orospular. Annen küfür yok. Orospu. Ananın amı.
Aşkım anne gidiyor. Git. Gitsin mi anne?
Gitsin.
Ay. Gitme der gibi bakıyor. Gitmesem mi Gürhan?
Allah Allah çattık git bacım git ya.
Ben evleneceğim. Kızla mı evleneceksin? Ben kim köpek kızla evlenmek? Aa, maymun varken, gergedan varken, orangutan varken, bunlar varken kızla evlenilir mi ya?
じゃあ行くぞ。じゃんけん。